Hayat bize iki seçenek sunmuştur. İki seçenek. Bakın, iki seçenek. Demiştir ki bir iyi, bir kötü. Bir doğru, bir yanlış. Bir sevinç, bir keder. Sana seçme hakkı tanımıştır. Evet. Sana seçme hakkı tanımıştır. Ve sana düşman olan sistemin oyunu da tam olarak budur. Sana iyi ve kötüyü seçme özgürlüğü tanıması. Doğruyu ve yanlışı seçme özgürlüğü tanıması. Dualiteyi seçme özgürlüğü tanıması. Bu sana düşman olan bir sistem. Bu sistemin oyunu sana yapılmış bir komplo, hamle. Seni ebele etmek için uğraşıyorlar. Sistemin oyununu alt edin, alt edin, alt edin. Nasıl? Peki ama nasıl? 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 Acıyı nedenselleştirmeyin. Yanlışı, kötülüğü nedenselleştirmeyin. Reddedin. Onu meşrulaştırmayın. Reddedin. Acıyı, yanlışı ve kötülüğü nedenselleştirdiğiniz ve meşrulaştırdığınız için bunlar vardır. Eğer bunları, eğer bunları ortadan kaldırmak istiyorsanız bunları her türlü şekilde reddetmeniz gerekmektedir. Evet.